Ordan Burdan kanalından herkese selamlar değerli dostlar. BİM Aktüel Ürünler 4 Haziran 2024 kataloğunda gıda ürünleri var, temizlik ürünleri, kişisel bakım malzemeleri, iç çamaşırları dolu dolu, sonuna kadar izleyelim resmi katalogdan. Claderm Aloe Vera Jel 300 mililitrelik kutusu 45 TL. Golden Rose renkli maskara pembe, yeşil, turuncu olmak üzere tanesi 119 lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 2600 mililitrelik dev büyük paketinde 129 lira. Deep Fresh ıslak havlu yüzlü paketi iki kokusuyla 25 TL. Bebek bezi Molfix'ten ultra fırsat paketleri var. 4 numara, 5 numara, 6 numara, içerisinde de 100, 78, 62 olmak üzere her biri 285 TL. EQ organizer çanta erkekler için 140 TL. Angie vücut spreyi 100 ml iki farklı kokusuyla 39,50. Sheila ya da Capitol deodorant kadın ve erkekler için iki farklı kokusuyla 32,50. Rexona Roll-On kadın ve erkekler için 72,50. London Thomas Mandal Toka X Large ebatında 30 TL. Casilli Slip kadınlar için farklı renklerde 99 lira. Casilli büstiyer slip takım takım halinde 119 TL. Az önceki gösterdiğimde üçlü takım fiyatıydı bu arada. Nature Love seyahat seti. Burada da böyle seyahatte kişisel bakım, kişisel temizlik malzemelerinizi koyabileceğiniz 59,50 komple set. Nature Love'dan mini file çantalı makyaj fırça seti. Bu da pratik ürünlerden 4 tane fırçası var. Bir de çantası var şirin, 119 lira. 4 Haziran 2024 BİM indirimlerinde Nivea güneş koruyucu jel krem 345 TL. Sinoz ışıltı verici aydınlatıcı tonik 200 ml 159 lira. Malum artık yaz geldi tüm sıcaklığıyla değerli takipçilerim. Yazlık ürünler, güneş koruyucu, güneşten koruyucu ürünler de dikkat çekiyor. Bu videoda onlar da var. Cif Krem Gold 500 ml 26,50. Marmara Barber parfümlü kolonya 4 farklı kokusuyla 400 ml 59,50. Bu arada desteğinizi esirgemeyin lütfen. Resmi katalogdan gerçekleri doğru fiyatlarla, doğru tarihlerle size haber veriyoruz. Lütfen videoyu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirim ziline tıklayıp tümünü açın. Tüm ürünlerle ilgili daha fazla bilgiyi tüm marketlerle alakalı resmi internet sitelerinden ve sosyal medya hesaplarından A101, BİM, Şok Tarım Kredi, Migros gibi görebilirsiniz. Claderm kil maskesi 9,50. Sinos Peeling Jel 100 ml 99 TL. Doğa yüzey temizleyici beyaz sabun ya da pudra kokulu 25,50. Epi tüy dökücü krem 100 ml 37,50. Tüy sarartıcı krem Vivet markasından 49,50. Jikosmek kağıt yüz bakım maskesi 24,50.
Enci Sun güneş koruyucu yüz kremi 109 lira. Dermokil güneş kremi 50 faktör korumalı 145 TL. Dermokil'in çocuklar için sprey güneş koruyucu 195 TL. Özellikle çocuklar bazen bilmiyorlar arkadaşlar. Yani güneşin altında denize giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Tuzlu su güneşin altında geceleyin veya akşam böyle yandığını farkına varıyor. Aman dikkat. Tokalon güneş koruyucu krem 159 TL. Tokalon güneş koruyucu krem 150 ml 30 faktör koruma. Bu da 129. Az önceki 50 faktördü. Böyle bu sayı artınca 50'lik falan olunca herhalde güneşten daha mı fazla koruyor? Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Sinoz güneş koruyucu krem 50 ml 50 faktör 129 lira. Dermokil güneş koruyucu 100 kremi var. Bu da 50 ml 129 TL. Demiştim yani güneş koruyucu kremler de bayağı var. Dermokil güneş sonrası jel var. 100 ml 49 TL. Nivgen ultraviyole korumalı el kremi 59 lira. Mia Mina bronzlaştırıcı yağ yoğun etki havuç Hindistan cevizi yağlı 89 TL. Golden Rose'un renkli eyelinerları pembe, yeşil, turuncu renkte 109 lira. Golden Rose'un primer maskarası 119 lira. Golden Rose'un ojeleri var. Bunların da farklı renkleriyle tanesi 32,50. Biliyorsunuz BİM aktüel ürünlerinde indirim market raflarında kozmetik ve makyaj malzemesi olarak Golden Rose'u tercih ediyorlar. Golden Rose renk değiştiren Lip Gloss Magic Kiss 99 lira. Vivet 100 ağda bandı 24'lü kutusu 26,50. Garnier Ambre Solar çocuk güneş koruyucu sprey 50 faktör 375 lira. Dermokil sprey güneş koruyucu 199 TL, 200 ml bu arada. Domestos tuvalet bloğu beşli paketi 99,50. Günlük pet Orkid 48'li 65,75. Hijyenik pet 36'lı Orkid'den 79,75. Rimo tüy dökücü krem erkekler için 100 ml 47,50. EOS kaş kirpik serumu 99 lira. Wilkinson tıraş bıçağı 3 bıçaklı kadınlar için 22,50. Nivea bronzlaştırıcı güneş yağı 200 ml 295 TL. Garnier Ambre Solar bronzlaştırıcı yağ 200 ml 299 lira. Sebamed güneş kremi 50 faktör koruma 299 lira. Enci Sun çocuk güneş koruyucu sprey 200 ml 190 TL. Tokalon güneş koruyucu yüz kremi 120 TL 60 ml. Signal diş fırçası seyahat seti. Bunda da böyle ufak bir macunu var. Bir de yine küçük bir fırçası var arkadaşlar. 43,50 set halinde. Nivea nemlendirici çocuk güneş kremi 345 TL. Garnier Ambre Solaire güneş koruyucu sprey 50 faktör 375 lira. Enci Sun güneş koruyucu sprey 180 TL. Yani Bim mağazaları şöyle bir şey yapmış arkadaşlar. Diyor ki kardeşim 3 farklı marka getiriyorum. Hatta 4. Garnier, Engie, Dermokil ve Tokalon. Bunların da fiyatları farklı, değişiyor. Kim araştırın, bakın, bütçeniz, hesabınıza hangisi geliyorsa fiyat performans ürünü olarak neyi seçiyorsanız tercih sizin diyor. Lips Lip Balm 15 faktör 39,50. Hijyenik Pet Orchid 26'lı 79,75. Nivea Q10 sıkılaştırıcı vücut losyonu 250 ml 95 TL. Sebamed güneş koruyucu süt çocuklar için 300 lira. Tokalon çocuk güneş koruyucu krem 160 TL. Nivgen yüz bakım serumu 75 lira. Moments duş jeli Palmolive'den 500 ml iki farklı kokuyla 55 TL. Onur yarım yağlı dilimli tost peyniri 1 kiloluk 185 lira. Bakalım gıda ürünleri, kahvaltılık, abur cuburlarda neler var? Kerem Labne üçlü paketi 74,50. Dost yarım yağlı yoğurt 5 kilogramlık 147,50. Gündoğdu sade yağ 200 gram 95 TL. Bu ne sade yağ, ne oluyor acaba? Yani tereyağı mı, nasıl bir şey bilemedim. İlk defa gördüm sade yağ. Dost yağlı ayran 2 litre 42,50. Sek yağlı süt 1 litre 21,50 yarım yağlı süt. Filiz tam buğday burgu makarna 17,50. Doktor Oetker Yogatella 14,75. Kellogg's granola parçacıklı, çikolata parçacıklı fındıklı 99,50 yarım kilo. Polonez kekikli hindi füme zeytinyağlı 43 TL. Erpiliç dondurulmuş piliç kroket 1 kiloluktur 100 lira. Aytaç vakumlu piliç sosis 300 gram 27,75. Kuzucu yarım yağlı tost peynir 1,5 kilo 250 TL. Aknaz az yağlı beyaz peynirin de 1 kilosu 100 lira. Sek taze peynir çeşitleri 150 gram kahvaltılık 34,50. Nutella kakaolu fındık kreması farklı bir ambalajı var yine. 750 gram 150 TL. Nora tam buğday unu 2 kiloluk 40 lirayken Çiftçi keten tohumu, maş fasulyesi, siyez bulgur ya da iç bakla Ala Çiftçi markasından 26 TL yarımşar kiloluk paketler. Ya da yine Ala Çiftçi markasından Greçka börülce siyah pirinç beluga mercimek yarım kiloluk. Valla bunlardan börülce hariç hiçbirini tatmadım da yemedim de nasıldır merak ettim. 40 lira. Duru chia tohumu 16,50. Altın Kılıç orman meyveli kefir 1 litre 47,50. Sek kuark çeşitleri 21,50 iken Sek naneli ayran 300 ml 10 TL. Nesquik kakaolu sütün küçük kutusu altılı paketi 65 TL. Boringer kakao bu da 13,75 Kent Boringer. Deli çikolata 21,50. Masternut yer fıstıklı krokan 5'li 24,50. Masternut granola yer fıstıklı 24,50. Polonez dana füme 31,50. Bu da arkadaşlar son üründü.
İzleyenlere, destek olanlara, videoyu beğenenlere, abone olanlara, bildirimleri tıklayıp tümünü açanlara çok çok teşekkürler. Video hakkındaki yorumlarınızı da lütfen paylaşın. İyi mi, kötü mü, tavsiye ettiğiniz bir şey var mı? Yani şu videoları şöyle yapsan daha iyi, böyle yapsan daha iyi olur diye. Sağ olun değerli dostlar. Desteklerinize minnettarız. Hoşça kalın.